PJ Games'ten selam gençler. Abi bir önceki macera hatırlayan var mı aranızda arkadaşlar? Maceramızı hatırlayan var mı? Evet. Wilson amca biz bir Bodrum'a girmiştik var ya, Bodrum'dan sonra buraya çıktık. Burası nasıl bir yer? Allah'ım bunlar ne? Lan bunlar ne? Allah'ım ben küçülmüşüm. Lan ben bir şey olmuşum ya. Ben cüce olmuşum. Bunlar dev olmuş. Yok kim anlamadım. Bunlar mı dev? Ben mi normalim? Arkadaşlar durum nedir ya? Allah bu kim?
Hey sen ne oldu böyle?
Allah! Ya Wilson amca bir an seni tanıyamadım. Bir dur, bir sakin ol. Gözünü seveyim dur.
Durdum, ne oldu?
Dur dur dur. Gelemezsin ki buraya.
Dur geliyorum şimdi, geldim.
Lan gel. Lan gelemez zannettim ya. Arkadaşlar ya. Bu nedir ya? İyi de bu hayvanların burada işi ne? Bunlar oyuncak değil mi ya? Bunlar bu hale nasıl gelmiş ya? Lan havayla falan mı şişirmiş? İçine su mu koymuş? Ne yapmış? Yoksa hormon mu vermiş bunlara? Ha hormonlu bunlar. Ha şurada bir. Aa burada.
Şunu da şuraya sak. Aa, ne işin var senin burada ya? Aha buradasın, yakaladım yakaladım yakaladım.
Aa arabayı tamir ediyordu demek ki. Lan kaçacak galiba. Beni burada bırakıp kaçacak.
Saklayamadım da senin yüzünden.
Aha.
Girme oraya sakın ha. Benim orada işlerim var.
Ne işin var? Sen beni bıraksana kardeşim. Ben bir salsana beni. Ben bir gideyim ya. Aa.
Sen de dev olmak ister miydin?
Dev mi? Ne? İksirin falan var. Ne ayaksın sen?
İstersen yapayım seni de.
Ya arkadaşlar bu bence var. Allah şey takıldım. Bence var bu işte bir iş var ya. Eğer elinde böyle bir iksir varsa bunu var ya kesinlikle insanlığın kötülüğüne kullanır bu.
Bu işte ne iş var? <laughs>
Abi onu durdurmamız lazım. Arkadaşlar onu durdurmamız lazım. Bu adam var ya. Evet. Ne yapayım ben bunu? Dur dur. Biraz kafa karışıklığı yaratayım ona ha. Şuradan da dalayım içeri. Hop. Bakayım. Abi hızlı, çok hızlı olmamız lazım. Evet. Abi boş çek.
Oha! Nereden cam kırdı bu ya?
Abi nereden duydu bu?
Aha!
Nereden geliyor ses? Nereden geliyor arkadaşlar? Ha buradan geliyormuş şuradan.
Salonumun camını kırmış yatak odamın.
Abi de tuzak kuruyor.
Heh, şu tuzağı da kuralım. Giremesin buraya. Demek ki kırdı, girecek içeri.
Anam önümden geçti. Ha.
Neyse arka tarafa dolanayım ben, garajdaki işimi halledeyim, saklayayım her şeyi.
Abi garajda ne saklıyor bu? Arkadaşlar fikri olan var mı? Garajda ne saklıyor acaba bu? Kesinlikle bir şeyler saklıyor. Arkadaşlar. Evet şu anahtar aramalarımıza son sürat devam ediyoruz. Evet. Beni seven arkadaşlar ellerini kaldırsın ve arkadaşlar like tuşu. Evet beğen tuşuna basıyor arkadaşlar. Herkes beğen tuşuna bassın, videomuzu beğensin. Evet arkadaşlar şu anda kanalımıza abone olmayıp da videomuzu izleyen varsa lütfen kanalımıza abone olsun ve bu arada kaçıyoruz vallahi topuk topuk konuşurken.
Kaç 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 kaç, kanalına abone olun bunun.
Ana, aa Wilson amcaya bak. Arkadaşlar Wilson amca ne dedi? Bunun kanalına abone olun dedi. Aa ilk defa ağzından böyle bir şey duyuyorum ya. Abi hayatta normalde iyiliğimi falan istemez ama. Anam bu tablolar ne böyle? Abi burada ne işler karıştırıyor ya? Aa bunu çözmem lazım bir saniye. Burada var ya. Abi yedek. Aha. Hadi canım olmaz. Lan bu araba satıp araba çalıp da parçalarını burada parçalara ayırıp yedek parça mı satıyor? Ne yapıyor ya? Ben hiçbir zaman anlayamadım. Arkadaşlar aranızda var mı? Wilson amca geçimini nasıl sağlıyor? Nereden para kazanıyor? Bilen var mı aranızda? Evet bilen varsa mutlaka yorumlara yazsın arkadaşlar. Herkes fikrini yazsın. Bu Wilson amca ne iş yapıyor? Hayatını nasıl kazanıyor? Nereden para kazanıyor da bu kadar ev yapıyor bilmem ne yapıyor? Vallahi benim hiçbir fikrim yok ya. Onca zamandır var ya Wilson amcanın peşindeyim. Sırlarını ortaya çıkarıyorum ama daha bu konu üzerine hiç düşünmedim ya. Aa acaba nerede?
Bu kapı niye kilitli ya? Ben de kırarım. Yapacak bir şey yok. Allah!
Ya sen ne kırıyorsun benim canımı ya? Tahtalıyorum yine de kırıyor ya.
Bir şey soracağım. Wilson amca herkes merak ediyor. Sen ne iş yapıyorsun?
Herkes merak ediyorsa tahmin etsin o zaman.
He, bir sen tahmin edip de eğer bilen birisi olursa ne yapacaksın?
He, ne yapayım onu?
Bence var ya şey yap. Bir sonraki bölümde adını söyle onun. Lan dur yakalamak sana. Ya bir şey anlatıyoruz ya. Ya durarak şey yapamaz mıyız? Niye kovalıyorsun beni ya? Dur elektrik keseyim arkadaşlar. Elektrik keseyim de şu an ne yapıyorsa yarıda kalsın. Ha ben bu anahtarla deli gibi niye dolaşıyorum ya? Burayı açmam lazım benim ya. Arkadaş. He. Evet elimde de direksiyon aldım. Evet. Mahallenin delisiyim arkadaşlar. Elimde direksiyonla dolaşıyorum. Ha lan ne buraya takılacakmış bu? Ha bu nerenin suyunu akıtıyor? Ya kesin yukarıda köpek balığı var. İddiaya girerim arkadaşlar. Her türlü iddiaya girerim. Yukarıda köpek balığı vardı. Şu an onun suyunu boşalttık. Ve artık onun işi bitti. Lan geliyor olmasın? Ya bu duvar niye kırılmış? Bir şey patlamış sanki burada. Aha bir anahtar. Çok severim. Umarım burayı açıyordur. Aha açmadı burayı. Lan burası da kilitli. Ben... Burası. Aa burası tuzak. Anam. Aa bu switch bozulmuş. Aa burada bir elektrik kaçağı var ha. Aman bastığım yere dikkat edeyim. Aha vallahi köpek balığını etkisiz hale getirmişiz ha. Köpek balığını hiç görmeden. Abi hemen onu. Aa görmüyorum şu anda. Ha tamam anahtar alayım elime de. E burada ne var ki? Sadece kürek mi vardı? Abi ortadaki ne? Bu ne abi? Renksiz bir kart. Bu nereye açıyor ki? Aha buraya mutlaka girmem lazım ha. Buraya her tarafa... Abi nasıl açacağım ben orayı? Şeyle mi açacağım? Levyeyle falan mı açacağım? Allah yine düşüyordum ya. Ulan bunlar hepsi tuzak ya. Wilson amcanın işi bunlar. Heh. Kart Allah'tan burada işe yaradı. Oh be ya. Oo burası ne böyle? Aha burada var ya manzara resmi çizmiş birileri ha. Şu çatıya falan tırmansam nasıl olur? Yukarı çıkayım bakayım. Aman var ya. Aha bugün var ya çok sakat işler yapıyorum ya. Şuraya atlayabilir miyim? Yok yok şu an öyle bir şey denemeyeyim. Şuraya çıkabilir miyim? Yok abi buraya da çıkılmıyor. Hemen gidiyoruz şimdi. Abi buradaki düzenek var ya. Bu adam elektrik falan mı üretiyor? Güneş enerjisi mi? Nedir ya? Bu ne burada bir fırın gibi bir şey. Böyle uzaylılarla iletişim kuran şey telsizlere falan benziyor. Abi bunlar nereden toplamış bunları ya? Sanayiden mi toplamış acaba? Ne yapmış? Evet. Vallahi ben bunlara hiçbir anlam veremiyorum. Oo, bingo. Arkadaşlar bir kart buldum. Hemen at cebe. Aa burada 5 tane kırmızı buton var. Bunların hepsine bassam şimdi. Acaba bir şey aktif olur mu ya? Abi şuraya çıkmam lazım mutlaka. Heh. Ya düştüm. Ayağım kaydı. Abi niye çıkamıyorum ben ya? Heh. Güzel. Şimdi nereye gidiyoruz şimdi? Evet şurada bir tane dolap var. Oraya girebilir miyiz? Abi ne kadar... Oo, sıkıştım abi ya. E bu niye açılmıyor ki? Abi bunun çekmeceleri falan kilitli he. Açılmıyor. Şuraya atlamam lazım.
Evet şuradan hop. Peki şuraya nasıl geçeceğim? Aa, yan tarafta bir yer var. Abi bu nedir ya? Abi şu ana kadar var ya hiç böyle ben böyle bir şey hatırlamıyorum ha. Çatı katında bu kadar uğraştığımızı hatırlamıyorum. Şuraya bakın ya. Abi anahtar. Oha yalnız buradaki şeyler çok sivri ha. Aman gözüme kaşıma bir tarafıma batmasın. Ha çıktım. Aa buraya girilmiyor ama. Abi bize acilen mıknatıs lazım. Wilson amca. Aa bir saniye, Wilson amcanın garajında olabilir mi mıknatıs? Ya adamdan şimdi var ödünç istesek var ya kesin bizi kovalar. Oha bu ne ya? Ha arkadaşlar bu arada unutmadan Wilson amca ne dedi? Benim ne iş yaptığımı tahmin edin, yorumlara yazın. Bilen olursa onun ismini söyleyeceğim dedi. Vallahi bu sözü bana hiç vermedi ha. Hala ben tahmin edemiyorum şahsen. Şuraya atlayabilir miyiz? Abi üst tarafa bir geç ama buraya nasıl geçeceğim ki? Yok. Şimdi şu bahçe olan yere geçebilir miyim? Aa bu tarafa geldim ben. Kapı var. Aa burada bir şalter var. Boş bir odada koca bir şalter. Abi benim boyum bayağı kısalmış arkadaşlar. Bana bir sıkıntı olmuş. Bana bir şeyler olmuş ya. Ben çekmişim abi, ben yıkandım mı ne oldu? Çamaşır makinesine mi attılar beni, ne oldu? Boyum kısalmış gerçekten ya arkadaşlar. Ben öyle hissediyorum, vallahi düşüyor. Anam ucu ucuna kurtardım ha. Az daha aşağı düşüyordum. Oo, gizemli bahçe. Her zamanki gizemli bahçe. Domates. Anam oyuncakların boyuna bakın ya. Yalnız bu oyuncaklar canlı falan olmasın. Bunlar var ya. Aha bunlar var ya kötülük adına programlayıp robot gibi kullanıyor olmasın? Bu Wilson dayıdan her şey beklenir he. Bu arada nereye geldik? Aha bu ne? Oo kırmızı anahtar arkadaşlar, bu bizim buradan kaçma anahtarımız. Ve bunu açıyoruz ve burası açılması... Açılmadı. Ben şok. Bana kal geldi arkadaşlar. Niye açılmadı orası? Normalde onun açılması gerekmiyor muydu ya? Bir şey eksik yaptık galiba he. Buranın enerjisi yok galiba. Elektriği yok galiba buranın. Bu anahtarı almanın tek yolu arkadaşlar. Mıknatısı bulmak. Mıknatıs nerede olabilir? Kesin Wilson amcanın çok gizli sakladığı bir yerde. Tabii ki arabanın bagajında. Ama arabanın anahtarını bulamadık ki. Evet şimdi. Ya şu butonların hepsine basacağız mı yoksa yukarıda mı kalacak? Basayım abi. En iyisi basayım ya. Heh, bu böyle dursun bakayım. Şuradan şöyle gidelim. Hayır düştüm ya. Olamaz ya. Evet. Aha, ben küreği aldım ya lan. Küreği unuttuk ya. Heh, şurayı güzelce kazıyım. Aa şurada garip bir anahtar var. Geliyor.
Nerelerdeydin bakayım?
Aha.
Aa, düştüm yine deliğe düştüm ya.
Aha köpek balığı getiririm sana, yer misin? Al.
Sen ye onu, sen ye onu. Biraz önce soru soruyordun, ne oldu?
Wilson amca al bunu al.
Lan kafama tuttuğumu burnu, dişleri burnumu kesti ya.
Ya bu senin de hayvanın, sana bir şey yapmaz ya.
Bozukken yapıyor ama.
Sen şimdi bir dur orada, bir rahat dur, tamam mı? Sen orada bir rahat dur, ben şurada işlerimi halledeceğim, tamam mı? Abi.
Senin benim evde ne işin olabilir be?
Senin evinde ne işin olabilir mi? Senin yaptığın şeylerin var ya, haddi hesabı yok ya bugüne kadar. İnsanlığa dokunan zararın haddi hesabı yok senin.
Sen daha benim ne iş yaptığımı bilmiyorsun, duyuyorum seni.
Oha. Tabloyu gördünüz mü arkadaşlar?
Oo. Vay, yeşil anahtar burada. İyi de ben hiç yeşil kilit görmedim ya. Ben yeşil kilit görmedim. Oo.
Ya gel gel.
Bak şimdi bir şey yapacağım. Dur. Wilson amca sana bir sürprizim var. Anam olmadı. Dur dur. Şimdi ona tuzağa atacağım arkadaşlar. Tuzağı kafasına atacağım. Ya niye şu tuzağı kapatmam lazım? Yoksa elime kapanır.
He, benim sana sürprizim var bak, domates.
Ya sandalye bir git ya. Ya oradan domates atma bari. Bak bak sana ne vereceğim. Gel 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 Wilson amca. Oo.
Lan bu oyuncaklar da bir işe yaramadı, tuzak atıp duruyor.
Oo. Burada ben burayı niye görmedim? Oo, yeşil anahtar da buradaymış. Aha adam. Ha Wilson amca neden bu kadar hızlı koşuyor? Adam burada antrenman yapıyormuş ya. Kondisyon tutuyormuş burada ya. Bu anahtar buranın da değil ya. Abi o anahtar ne kadar gizemli bir anahtar ya. Şurası açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Evet burası. Süper. Nereye geldik? Oo bir saniye şuraya. Hemen camdan kaçmaya ihtiyacımız olabilir. Bu arada Wilson amca oradan çıkamıyor değil mi? Vay. Bu ne? Kamera odası. Bütün kameralar şu an gitti. Abi bu nedir ya? Abi sandalyenin boyunda bir değilim ya. Ben harbiden cüce olmuşum, şuna basayım ya. Ben gitmiş abi, benim işim bitmiş ya. Bende bir sıkıntı var arkadaşlar ya. Şunun en tepesine çıkayım. Oo, televizyon üstüne televizyon, ekran üstüne ekran. Ulan bunlara para mı dayanır ya? Abi bu adam bu ne iş yapıyor ya? Nereden para kazanıyor? Bu kadar aldığı malzeme para dayanmaz ki abi bu işlere. Bence var ya, bu adam deney falan yapıyor, bir şeyler yapıyor, tamam mı? Bunları kötülere falan satıyor, böyle büyük kötüler falan oluyor, böyle mafya babalar falan oluyor. Onlara kesin onlara böyle kötülük satıyor. Oradan para abi, başka benim aklıma başka bir şey gelmiyor ha. Wilson amca buldun mu? Sen kötü...
Senin aklına hiçbir şey gelmez zaten.
Bence var ya sen kötülükle ilgili bir sürü şey buluyorsun, onları büyük kötülere satıyorsun, doğru mu?
Doğru değil.
Aa bilemedim ya. Şu anahtarı alayım ya.
Bakalım bilenler olacak mı acaba?
Aha. Oo sandalye havadan geldi. Evet, araba anahtarını bulduk gençler. Şimdi gidiyoruz. Hemen mıknatıs gelsin bakalım. Mıknatıs burada, evet. Abi bu mıknatıs olmadan var ya. Bizim oyunumuz yalan arkadaşlar. Mıknatıs olmadan her şey yalan.
McDonald's'ın yerini ezberledin tabii. Tabii bulursun. Duyuyorum ben seni hep.
Ya o kadar uzak, senin kulaklarında ne var ya? Nasıl duyuyorsun sen bizi ya?
Uzakta mıyım işte, bak buradayım.
He bir saniye, şu koltuğu al da otur ya. Zavallı ya. Otur otur.
Ah ah, kafamı patlatıyordum be.
Ya hiç iyilik de arkadaşlar, bu Wilson amca iyilik de yaramıyor ya. Zıplayıp duruyor orada. Dedim ki ona bir koltuk vereyim, bir otursun, bir dinlensin, bir çayını içsin. Ben bu arada işlerimi halledeyim. Abi adama iyilik yaramıyor ya. Evet ben şimdi tekrar şuraya geleyim. Şu kırmızı anahtarı alabilecek miyiz acaba ya? Neredeydi o? Evet. Şuradan geçiyorduk değil mi? Buradan geçiyor muyduk? Buradan geçiyorduk ama. Aha bu sefer buradan geçemiyoruz. Hayır olamaz ya. Aa, geçmemiz lazımdı oradan ama. Aa Wilson amca kaybolmuş etrafta. Allah kaybolmuş, nereye gitmiş? Ama buradan yok. Abi mıknatıs da şimdi hemen o hani etrafı çok sivri mızrak gibi demir parmaklıkları kaplı bir yer var ya. Oraya gidip hemen o anahtarı oradan almamız lazım. Evet şuradan çıkalım bari, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Buradan şey yapacağız arkadaşlar. Yok buraya değil, şuraya zıplayacağız. Hop güzel. Şimdi buradan şu karşıya bir yere, çok ileri bir yere zıplayalım. Şunun üzerine atlayabilir miyiz acaba? Aa, Allah'ına düşme. Ulan bu sefer düşmedik yani. Allah'tan düşmedik yani. Şimdi şuradan. Evet.
Şunun üstüne atlayalım düşmeden. Ne olur düşmeyeyim ya. Oh ucuna atladık güzel. Evet mıknatıs hemen kullanıyoruz arkadaşlar. Mıknatıs kullanıyoruz. Güzel. Bu ne renk bir anahtar? Bu ne ya? Renksiz bir anahtar ya. Ha iki tane vardı ya renksiz kilit. Gidelim onu. Evet. Neredeydi o? Ha şurada bir yerdeydi. Sağ sol. Arkadaşlar sağ mı sol mu karıştırdım ya? Buradan aşağı iniyorduk. Evet. Ha burası. Tamam. Açtık. Ne var burada? Ya burası değil. Ya ben buraya ihtiyacım yoktu ki ya. Boşuna uğraştık ya. Ben zaten buraya girdim ya. Açılmayan bir kapı vardı. Ya bunlar Wilson amcanın troll işleri ya. Bu hala burası açılmadı. Bazen var ya böyle o kadar uğraştırıyor. Anahtarı buluyorum. Bir bakıyorum saçma sapan bir kapı ya. Bir işe yaramıyor. Abi şu resmin çirkinliğine baktınız mı arkadaşlar? Burası açılıyor mu? Açılıyor. Nereye giriyor burası? Aha! Aha gizli bir oda. Ne var? Hiçbir şey yok. Burası da bence troll bir oda ya. Evet. Yo hiçbir şey yok. Abi ben kaçar ya. Ben buradan çıkar. Ya bu koltuğu buradan çekmenin bir yolu yok mu ya? Koltuğu yere çakmış bu adam. Acaba bir düzenek falan var ya. O kartı da oraya okuttum. O kapının açılması lazım ama. Atladığımız bir şey var. Aa bu çekmecelere baktık. Aa bunlara bakmadık. Şu köşeye bakmadık. Hadi be buradan bir şey çık ya. Yok. Aa sarı anahtar bir saniye. Sarı anahtar mı? Ben hiçbir yerde sarı anahtar görmedim ki. Bence var ya renklerde bir sıkıntı var ha. Bunlar da şaşırtmacalı ha. Bence var ya farklı renkli anahtarlar farklı renkli kilitler açıyor olabilir. İnsanların her zamanki saçma sapan işleri. Bu ne? Oo burada bir switch var gizli. Acaba nereye açtık şu anda? Koltuğu açmış olabilir miyiz? Yo. Ha bu kapının arkasında bir şey var ha. Aha burada da bir switch var. Abi kaç tane switch açtım? Hala şu koltuk yerinden oynamadı ya. Hayda. Acaba bunlardan biz... Aa bir saniye. Şu en yukarıda kırmızı anahtarın olduğu yer vardı ya, bir tane kafes, bir tane kutu vardı. Acaba onları mı açtık? Abi Wilson amca yine şey girmiş ya. Ha sen yatmış uyumuş galiba orada. Deminden.
Ha?
Wilson amca.
Kimse yok mu?
Ben varım ben.
İmdat!
Vay be.
İmdat!
Oha mavi anahtar. Aha Wilson amca ilk defa imdat diyor. Wilson amca ilk defa pes etti ve imdat diyor. Şurayı denesem mi ya? Aha oldu. Lan burası da garaja çıkıyormuş ya. Gözünü seveyim ya. Oho. Evet. Yalnız bu arabada var ya. Antika ya. Antika değeri var ha. Bence Wilson amca burada araçları... Oo bir saniye benim. Ha kaçışalım burası ya.
Antika mı?
Antika tabii.
Antika sensin be.
Ya Wilson amca ben gencecik bir adamım ya. Sen yaşlı olan, ihtiyar olan, moruk olan, antika olan sensin. Araban da antika.
Antika senin babandır.
He babam da öyle zaten ya. Babam da senin yaşlarında. Dur.
Ah!
Şu anahtarı bir alsana sen.
Ben buradan zıpla zıpla bir daha bugün mezarlığı yaparsam ne olsun ha?
Al şunu da. Ya bunu köpek balığının yanına alsana. Oo.
Kendi mezarımı kazdım sanki.
Aha. Buradaki anahtarı alayım bari. Şurada bir tane anahtar vardı. Hiç alamamıştım. Ya bir dur müsaade et ya. Şuradaki anahtarı alayım dur.
Dur dur gel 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 bir tutunayım senden gel.
Yok yok dur dur. Öyle değil ya. Hala şey atıyorsun ya utanmadan. Al.
Dur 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 domateslerim bitmek üzere bir dur.
Ha ha. Şu şekil şuradaki anahtarı alayım. Ya bir çekil şuradan ya. Bir çekil.
Aha tuttum seni oh.
Ana.
Acaba çıktı mı ya? Aa gitmiş. Yine uyudum yoksa burada. Buradaki yalnız bu anahtar çok farklı ha. Ucuna bakın arkadaşlar. Bu anahtarın ucu çok değişik ha. Ya şurada bir tane açılmayan bir kapı var ya. Şuraya bir aç bir gözüm ya. Gözünü seveyim ya. Şu neresi? Ha. Yok burası da değil. Yukarıda mıydı? Aa açılmış. Vallahi kutu açılmış. Hemen oraya... Lan burası değildi. Az daha düşüyordum ha. Hemen. Şuradan tırmanıyorduk değil mi? Ya eğileceğim. Kabloya kafam takılıyor ya. Hayır. Ulan düşüyordum az daha. Evet evet evet. Çok hızlı olmamız lazım. Hızlıca gidiyoruz. Evet şu karşıya atlayalım. Başka çaresi yok. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şuradan da şuraya atlıyoruz. Ve şimdi birazdan bahçeye geçeceğiz. Evet. Aa yandan. Yandan geçme ya. Niye yukarı tırmanayım ki? Güzel. Evet gizemli bahçemize geldik ve kırmızı anahtarımızı alalım. Ve Veys amcanın gözleri fal taşı gibi açılsın. Ya şu oyuncaklar ne ayak onu anlamadım ya. Aa onu sorayım. Gitmeden onu soralım. Değil mi? Evet. Kenardan kenardan yürüyorum bu kadar yükseklikte. Bu tehlike. Çok tehlikeli. Evet şimdi ne yapacağız? Evet şimdi şuraya. Allah az daha düşürdüm ha. Şimdi burada şu an yapmamız gereken tek bir şey var. Aşağı düşmemek ya. Şuraya atlasam ne olur? Bence bir şey olmaz. Hop tahta çünkü. Veys amca. Sana bir sürprizim var. Neredesin Veys amca? Veys amca nerede? Hala orada. Lan yine gitmiş oraya.
Aha!
Lan yine oraya girmiş o. Abi anlamıyorum ya. Ya durup dururken niye giriyor ki oraya? Ben şurayı açayım da. Ben işimi garanti alayım bir saniye durun. Şöyle etrafa bakalım. Evet. Veys amca yine.
Yine takıldım ben buraya. Unutup takılıp duruyorum ya, takılıp duruyorum. Ne oldu bana ya? Ne oldu bana, ne oldu? Dev dev oyuncakların gölgeleri şaşırttı beni.
Veys amca. Ben şurayı bir açayım arkadaşlar. Veys amca. Anam bu ne? Hayda. Ya bu demir parmaklık nereden çıktı ya? Ben kaçacaktım buradan. Demek ki.
<laughs> Ne oldu?
Veys amca seninle bir anlaşma yapacağız. Dur şimdi. Şurası mı acaba? Bakayım açıldı mı? Yo açılmadı. Abi bir de gel şimdi bir işin gücün yok bununla uğraş ya. Kim bilir bunun şeyini nereye saklamıştır. Veys amca bak seni oradan çıkartırsam şu demir parmaklığın switch'i nerede onu bana söyler misin?
Tabii canım. Beni çıkartmadan bile söylerim.
Hayır. Hayda beni çıkartmadan söylerim diyor. Bence yalan söylüyor arkadaşlar. Neyse.
Ben seni o kadar çok seviyorum ki.
Veys amca bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Sen beni sevme ya. Sen beni sevme, sen eksik kal ya. Şu oyuncaklar niye bu kadar büyük ya? Bir söylesene.
Gel canım gel gel.
Dur koltuk al şu koltuğu ya. Bir gözünü seveyim al ya. Oo.
Niye mi büyük bilmiyor musun?
Neden?
İçlerine baktın mı?
Hii, işlerine mi? Ne var ki işlerinde?
He, ben varım bak.
Ana. Lan bu bir tuzağıymış arkadaşlar. Niye düştüm ben bu tuzağa ya? Evet. Şimdi. Ya belki açılmıştır. Ya Veys amca.
He, söyle bakayım şunu al, kendime bir şey atıp durma ya.
Şu. Ya burası nasıl açılıyor bir söylesene.
Yarası geçip durmuyor, söyleyemem.
Ya bir gideceğim bakkala gideceğim bir şeyler alıp geleceğim. Abur cubur alıp geleceğim ya.
İyi düşün, iyi düşün. Ne oldu?
Neden? Ya bir kovalama dur. Dur bir saniye. Şuradan yukarı çıkarım ben de. Ben de bir şuradan yukarı çıkarım.
Başka anahtar kullanmadın mı?
Ay ya yakala, lan sırtımdan yakaladı ya. Lan delikanlı adam yakalar mı sırtından insanı ya?
Evet. Neyse arkadaşlar, siz beni tanıyorsunuz değil mi? Ben orayı mutlaka bulurum zaten de. Ben şu hala merak ettiğim şey şu oyuncakların sırrı nedir ya? Ulan ben düştüm bu sefer ha. Az daha çıkamıyordum ha. Evet. Şimdi şuradan geçelim tekrar. Ya yapmadığımız bir şey mi var ya? Ya bu switch'e elektrik mi basmamız lazım? Ne lazım? Bence şurası açıyor galiba ha. Hayda. Açmadığımız bir yerde kalmadı ki. Ben bu işi çözerim. Sıkıntı yok beyler. Şimdi bakalım, bütün kapılar açık. Her yer açık vallahi. Açmadığımız bir yer kalmadı. Aa, ben bunu niye görmedim? O neydi ki? İçimden bir ses, şu an kapı açılmadı sanki. Ya açılmamış ki. Bence bozuk. Lan düştüm. Lan bari bir saniye kafasına düşseydim ya. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu dev oyuncakların sırrını çözeceğim. Ondan sonra kaçacağım. Buradan dur bir saniye dur arkadaşlar. Evet. Lan bir tepeme zıplama hiç buradan.
Kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun?
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.